Hemen yan dönelim. Vaktimizi kaybetmeden bacak daireleri yapalım. Evet, bacaklarımızı bu sefer böyle küçük daireler yapalım. Değişiklik olsun.
Minik olsun.
Evet, kalça sıkı. Burada istediğimiz şey karın her zaman kontrol. Sıkı, karın sıkı, kalça sıkı. Kalçayı sağa sola devirmiyorum. Nefes alıyorum. Çok güzel. Hemen tam tersi. Harika. Süper bu. Uzattım bacaklarımı. Evet, nefes alıyorum, veriyorum. Nefes al, ver. Evet, flex, point kapat. Flex, point kapat. Evet, dün akşam izlediniz, dizi izlerken yaptınız mı point flexleri? <laughs> Otururken yapacaksınız. Ev ödevi veriyorum ona göre. Point flex çok mühim. Nefes. Evet, harika. Süper. Flex, point, tekrar geri. Flex, point, tekrar geri. Son kez.
Son.
Süpersiniz. Çektim dizlerimi. Şimdi yine kalça eriten güzel bir hareket. Nefes alıyorum. Kontrol bende. Kalçam nasıl sıkı. Tutun, dokunun kalçanızı. Çalıştığını hissedin. Evet, şu anda aynı anda hep birlikte hissediyoruz bunu. Nefes. Nefes alıyorum ve ver tekrar. Nefes çok güzel. Karın içeride. Karnı hiç unutmuyoruz. Nasıldı benim söylediğim <laughs> şey size? Markete gidin, pazara gidin, okula gidin, nereye giderseniz gidin. İşte yazı yazarken bilgisayar başında. Karın sıkı, kalça sıkı, unutmuyoruz bunu. Nefes, son kez. Sıkı kalça bıraktım. Harika. Süpersiniz. Point flex yapıyoruz. Herkes hazır olsun. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Al nefes flex, ver point. Al nefes flex, ver point. Nefes, karın içeride, kalça sıkı. <laughs> Evet, Eren'in ojelerine yakın plan. <laughs> Lütfen. Nefes. Tekrar nefes. Harika. Al, ver. Point flex bu akşam. Hangi diziyi izliyorsanız bilmiyorum. Evde ödev, otururken. Lütfen. Nefes al. Ver son kez. Dizleri çektik hemen karnımıza. Harikasınız. Kalça müthiş sıkı. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Kalçanıza dokunun, daha iyi stabil olmasını da sağlayacaktır. Ve hareketi hissetmenizi sağlayacaktır. Nefes alıyorum ve veriyorum.
Ay bu yunuslar ne güzelmiş.
Evet, ben ilk defa
<laughs>
Al nefes, ver. Bunlar canlı yayında mı? Pilates mi yapıyor? Ne oluyor?
Aşk olsun Ebru. Yunuslar o kadar güzel atlıyordu ki demin.
<laughs> Yunuslar harika atlıyor biliyorum ya. Ben de onu çok sevdim. Al nefes.
İlk defa gördüm.
<laughs> Ver. Nefes al tekrar. Sık iyice kalçayı son kez. Süpersiniz. Şimdi biraz önce yaptığımız hareket vardı ya, çok etkili. Dizi çevirdim biraz. Evet, diz yukarı bakıyor. Çekiyorum kendime doğru. Bu iç bacak, yumuş bacaklar için çok etkili. Nefes alıyorum, veriyorum, parmak ucu gergin. Tekrar al nefes ve ver. Nefes al, çek kendine, ver tekrar uzun, parmak ucu gergin, çek. Hisset bacak içini. Evet, yumuşak bacaklar için özellikle iç bacakları sertleştiriyor, kalçayı sertleştiriyor. Çok etkili güzel bir egzersiz hanımlar. Nefes alıyoruz tam bize göre. Ver. Nefes al, ver. Son üç kez al, çek, ver, uzat. Al, çek, ver, uzat. Son kez çek, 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 çek.
Son.
Şimdi uzat.
Ve süper.
Müthiş. Best, harika, gerçekten çok iyi hissediyorum. Kalça kaldırma operasyonu yapmak istiyorum bugün. Bilmiyorum siz istemişsiniz, dün yazmışsınız. Ebru ne olur kalça kaldırma operasyonu da olsun. Onu da yapalım. Ondan sonra hemen biraz sırt stretch yapacağız.
Zaten operasyon bizim işimiz yani Ebru'cum.
Operasyon bizim işimiz. Aynen öyle.
Evet, ince detay çalışıyoruz.
Kesinlikle. Kalça kaldırma operasyonu için kedi pozisyonumuzu hatırlayalım. Evet. Burada nefes alıyorum, nefes veriyorum. Bacak uzun. Al nefes. Al nefes. Nefes al, çek, ver uzat. Nefes al, çek, ver uzat. Al Eren, ver şimdi uzat.
Ver Ebru.
Nefes. Nefes. Pars bizi izlemiş dün, arkadaki topları istemiş.
Ya ben ona bayıldım ya.
Pop, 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 pop. Top da demiyor, pop.
Yerim onu ben ya.
Burada kaldık şimdi. Kaldık. Evet, yukarı doğru kalça sıkı. Evet, Brezilyalı kızların hareketiymiş bu.
Öyle miymiş?
Evet, Brezilya'da plajda bütün kızlar bunu yapıyor.
Zaten plaj modası oluşturduk biliyorsun değil mi?
Plaj,
Magazin sayfaları paso bu yaz hep şezlong'daki pilates <laughs> hareketleriyle doluydu yani.
pilates hareketleri. Evet. Aynen öyle. Lastiğini topunu alan plaja iniyor. Süper. Evet, iyice sık kalçayı yukarı doğru. Şimdi dizi büktüm, parmak ucu gergin. Evet, son darbeyi vuruyorum kalçaya. Kalça kaldırma operasyonu. Müthiş kalçalar için nefes. Sık iyice, titre. Hisset Eren, süper. Titriyoruz beraber. Çok güzel. Son kez. Harika. Müthiş bir etki. Tekrar nefes. Diğer bacak, nefes aldım ve veriyorum, uzatıyorum. Nefes.
Son kez. Burada kal.
Pa.
Kalça yukarı, yukarı, yukarı.
5, 6,
Çok güzel. Çek, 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 harika.
10, 18, 19, 20.
Ve bıraktık. Dizimizi büktük, parmak ucu gergin. Yukarı doğru iyice şimdi hareketi pekiştiriyoruz. Kalça yukarı, sıkı bir kalça için. Daha kalkık. Son iki.
19, 20.
Ve bıraktım.